Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kampanyalardan ve fırsatlardan en kısa sürede bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Videomu beğenerek kanalıma destek vermeyi de unutmayın lütfen. Abone olan ve destek veren herkese teşekkürler. 4 Eylül Çarşamba günü itibarıyla BİM mağazalarında büyük bir indirimle satışa sunulacak ısıtmalı masaj cihazı, yoğun iş temposu ve günlük hayatın yorgunluğunu üzerinizden atmanıza yardımcı olacak. 799 TL gibi oldukça cazip bir fiyatla sunulan bu ürün, peşin fiyatına 6 taksit avantajıyla da bütçenizi yormadan rahatça sahip olabileceğiniz bir deneyim sunuyor. Bu özel masaj cihazı, vücudunuzun farklı bölgelerine uygulayabileceğiniz çeşitli masaj seçenekleriyle geliyor. Omuz, sırt, karın, kol ve bacaklarınız için özel tasarlanan masaj başlıkları sayesinde tüm vücudunuzu rahatlatabilirsiniz. Ayrıca, 3 farklı ısı seviyesi seçeneği ile kişiselleştirilmiş bir masaj deneyimi yaşayabilirsiniz. BİM'in yeni ısıtmalı masaj cihazı, ergonomik tasarımı ve çok yönlü kullanım özellikleriyle dikkat çekiyor. 800 mAh pil kapasitesi sayesinde uzun süreli kullanım imkanı sunan cihaz, dayanıklı ABS ham maddesi, kauçuk yağ, deri, hidrojel ve iletken gümüş macun gibi kaliteli malzemelerden üretilmiş. 3 saniyelik uzun basışla açılan cihazın 3 farklı ısı seviyesi bulunuyor. Set içerisinde ana cihaz, kumanda, kullanım kılavuzu, şarj kablosu ve yedek yağ bulunuyor.